Bugün GTA 5'te yapacağımız şey hiç de masum olmayacak. Gördüğünüz gibi 900 bin dolar para gerekiyor. Tabi işletme kuracağız, buradan para kazanacağız falan. İlk önce işletmemizi kuralım. Şurada bir tane laptop var. Lan bu oyun açar mı? Selamünaleyküm kardeşim, seni çok kolay... Lan vuramadım. Online'da olduğu gibi bunları yapabiliyorsunuz. Fakat şu an paramız yok. Kaçakçının botuna doğru gidiyoruz. Teslimatı yapacağız. Biz de kaçakçıyız, onlar da kaçakçı abi. Hop. Gördüğünüz gibi bıraktık. PUBG drop'u gibi düştü. Oo, helikopter geliyormuş. Bak bak bak, helikoptere şöyle bir işaret fişeği atıyorum. Bak bu olayı bilmiyordum ben. Aa, polis geldi. Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te kaçakçılık modunun kurulumuna ve kullanımına bakacağız. Mod hoşunuza giderse indirip kurabileceksiniz yani. Hazırsanız hemen geçelim. Dostlar bu arada bu modları bulmak için, kolay kurulum haline getirmek için, test etmek için emek harcıyorum. Siz de videomuza bir like atarsanız emeklerimin karşılığını vermiş olursunuz. Abone olmak isterseniz de başımın üstünde yeriniz var. Şimdi Franklin'i böyle biraz tarz giydirdim. Sokak delikanlılarına benzeyelim biraz. Şimdi yapacağımız işte ilk önce bize bir sermaye gerekiyor. Yapacağımız şey kaçakçılık, uyuşturucu kaçakçılığı yapacağız oyunda. Çok masum bir şey yapmayacağız tabii ki ama her gün GTA 5'te bir sürü adam öldürüyorsunuz. Şimdi gelip burada yalan söylemeyin hiç. Siz eğlencenize bakın, böyle şeyleri oyunda yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Yani gidip normal hayatta her gün 10 tane adam öldürmüyorsun. Arabayla kimseyi ezmiyorsun yani. Burada da aynı şekil yani. Şimdi bir tane araba bulalım ve işletmemizi kurmak için hemen oraya gidiyorum. Şöyle dikkat çekmeyecek bir araba alalım. Hiç dikkat çekmeyecek bir araba almış olduk. Hop lan. Gideceğimiz yer haritada şurası gençler. Zaten görürsünüz. Bir tane iksir şişesi simgesi var. Hızlıca oraya doğru gidiyorum. İlk önce işletmeyi kuracağız gençler. Paramızı verip orayı satın alacağız. Daha sonrasında tabii ki kaçakçılık yapmamız için bize ham madde lazım. Ham maddeyi bulacağız. Ham maddeyi son mal haline getireceğiz. Fazla bahsetmek istemiyorum. Son mal haline getirdiğimiz şeyi de satacağız, pazarlayacağız. Tabii bunlar böyle pat pat olmayacak. Biraz atraksiyon, çatışma falan da olacak. Teslimat her zaman kolay olmayacak. Belki uçakla teslimat yapacağız. O yüzden çok keyifli olacağını düşünüyorum. Neyse adım adım gidelim. Her şeyi şimdi anlatmayayım abi. Görüp beğenirseniz, mod hoşunuza giderse yüklersiniz zaten. Hop geldik, dur şimdi. Heh. Tam da kaçakçı tipi olmadı mı lan bu Franklin'de? Heh. Şuradaki turuncu simgeye geliyorum. Gördüğünüz gibi 900 bin dolar para gerekiyor. Tabi işletme kuracağız, buradan para kazanacağız falan filan. Şu an ne kadar paramız var? Şansa bak, tam da 910 bin dolar var. Sanki özellikle ayarlanmış gibi. Neyse, işletmemizi satın alıyoruz abi. Hop 900 bin dolar gitti, 10 bin dolar kaldı. Bu 10 bin dolar da artık dursun yani, yol parası. Satın aldıktan sonra içeri girebiliriz artık. E tuşuna basıyorum. Lan kendi işletmemizin kapısını çalıyoruz. Her neyse, sıkıntı yok. İçeri girdik. Tamamdır. Şu an gördüğünüz gibi bomboş. Kimse çalışmıyor abi. Niye? Daha işletmeyi aldık, kurmadık ama. Şimdi daha kuracağız. Şu sol altta online'dan tanıyacağınız Product and Supplies var. Biliyorsunuz burayı. Ona benzer bir sistem var. İçerisi daha şu an boş. Kimse yok. Mal yok. Mülk yok. Hiçbir şey yok. İlk önce işletmemizi kuralım. Şurada bir tane laptop var. Lan bu oyun açar mı? Açmaz.
Heh. O şifre 1 2 4 5 6 login. Öncelikle işletmeyi kuruyoruz şimdi. Setup diyerek kurulum başlatıyorum ve confirm diyorum. Tamamdır. İşletmemiz kuruldu. Kuruldu ama şu an mal mülk olmadığı için ilk önce steal equipment diyor. Şimdi bir ekipman çalalım. Artık sapli yani bu çalacağım şey. 6, Allah arabayı çarptık. 6,78 kilometreymiş. Şimdi buranın hepsini size göstererek sıkmak istemiyorum. En güzeli burayı hızlandırayım ben. Çalacağımız yere geldik. Bu arada şunu söyleyeyim. Haritaya ilk başta geldiği zaman bir rota gösteriyor ya. Rota bir iki dakika sonra kayboluyor. Siz tekrardan şöyle manuel olarak rota almanız iyi oluyor. Geldik. Buradan bir şey çalacağız sanırım. Bakayım abi. Aha, bu arabayı çalacağız. Tamam kardeşim, gel bakayım bir. Take out the driver. Sürücüyü indir. Selamünaleyküm kardeşim. Seni çok kolay... Lan vuramadım. Sürücü nerede? Lan. İlk görev için hiç fena değil. Lan polis arıyor. Puh. Şimdi bunu geri götüreceğiz. Polislerden kurtulmamız gerekiyormuş. Lan. Oha. Gelen gelene oğlum dur. Kardeşim tıra öyle dalınır mı ya? Manyak mısın ya? Polislerden kaçarken şehre doğru kaçacağım. Ki zaten peşimi bıraktılar gibi. Çünkü bunu şehirdeki laboratuvarımıza götürüyoruz. Ay gelene bak oğlum. Bir yıldız polis de FBI mi geliyor lan? Anladılar herhalde abi ya. Puh. Gideceğimiz yer şurası. Sonuçta depoya götüreceğiz. Hemen göstermiyor rotayı ama dur. Şu polisler gelmesin bir. Hissettim mi mübarek? Arkanı dönüyorsun ya, dur. Ana ucundan kaçtık. Tamam. Vallahi ucundan kaçtık ha. İlk görev için hiç fena değil ha. Malları işletmeye götür. Hemen götürelim abicim. Zaten biz rotamızı almıştık. Ha şu olay diyorum. Sarı geldi ya şimdi. O sarı böyle bir dakika sonra falan kayboluyor. En güzeli siz kendi rotanızı alın oraya doğru. Tek sıkıntı bu şu ana kadar. Yani araba sürüyorsunuz, eğleniyorsunuz gençler. Oyunda vakit geçiriyorsunuz. Tek seferlik bir iş değil. Bunu daha çok sefer yapacaksınız. Hani tek seferde mal çaldım, her şeyi yaptım, parayı kazandım değil. Uğraşacaksınız. Daha malı satacağız. Dur abi, zaman var, zaman var. Abi story modda olduğumuz için de arabaya hız verebiliyorum. Tır yavaş gidiyor. Yapıştır git abi. Kaza mı yaptın, tamir et. Sıkıntı mı çıktı? Geri al. Her şeyi halledersin yani. Story modunda avantajı bu işte. Eğleneceksin. Tamam, her şey hileyle. Mesela ben gidip oraya direkt ışınlanabilirdim. Biraz işi de eğlenceye, roleplay'e vurmak gerekiyor. Oo, oğlum bu nasıl bir tırmış? Bir tane Instagram'da caps görmüştüm. Dünyanın en sert objeleri diye. Birinci sırada GTA 5'teki ağaç vardı. Bir de şu bazı tabelalar var. Onlar da çok sert.
Tamam, malları getirdik. Şimdi bunlar ham maddeler. Biz bunu burada işleyeceğiz. Tamamdır. Üretim başlamış. Üretimimizi başlattık. Bakalım başlamış mı? Kontrol edelim. İşçiler gelmiş mi? Gir bakayım içeri bir. Kapıyı çalıyoruz. Bu herhalde parola abi, herkes almasınlar diye yani bir 3-4 kere tıklatıyoruz. Tamamdır. Hop, gördüğünüz gibi abi, şimdi gördüğünüz gibi supply'ler artmış. Tabi product yani ürün yok. Ablalarımız burada üretiyor. Vay, kadınlar çalışıyor işte oğlum, tam destek ya. Bakayım ne üretiyorsun. Of oğlum, burası bomboş demin hatırlıyorsunuz. Şimdi dolmuş. Vay koçum benim be. Çalışın oğlum, çalışın. Bak bu abla ne yapıyor oradan, mal mı arıyor, bir şey mi arıyor? Bunlar not tutuyor. He bak burada asıl mal burada abi. Neyse. Üretim yapılıyor. Biz de bir bilgisayardan kontrol edelim. Şimdi burada yapabileceğimiz başka şeyler de var. Bilgisayara bağlanalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Login. Supply level'ımızı görüyorsunuz. %25 civarında falan. Resupply derseniz gençler tekrardan supply doldurmak için size bir görev veriyor. O görevi tekrar yapıyorsunuz. Buy upgrades derseniz burada bazı geliştirmeler var. Ekipman geliştirmesi, çalışanlar geliştirmesi ve güvenlik geliştirmesi, normal online'da olduğu gibi bunları yapabiliyorsunuz. Fakat şu an paramız yok. 10.000 dolar para var. Bunu satıp paramızı kazanmamız gerekiyor. İşletmeyi 900'e kurduk. Ekipman geliştirmesi 990.000, yani işletmenin parasından çok ekipmana para veriyorsunuz. Şimdi ben bir resupply diyorum tekrardan, hızlıca steal yapıyorum. Parayla da alabiliyorsunuz ama bende para yok o kadar. Steal supplies diyorum. Bir kez daha çalalım. Hızlıca yapacağım burayı hemen. Gördüğünüz gibi bu sefer aynı yere vermedi. Yani her zaman aynı görevi yapmıyorsunuz gençler. Onu göstermek için aslında bunu tekrardan yaptım. Hemen bunu da çalalım abi. Gördüğünüz gibi düşmanlar geldi. Tek düze bir mod değil yani. Tek onu alıyorsun, oradan yapıyorsun, bir kerelik değil. Her seferinde farklı kişiler, görevler geliyor. Ama çatışma biraz daha fazla olsaymış iyi olmuş. Bir kişiyi indirdik, hemen gitti. Lose the cops diyor. Tamam abi, bunları da hallederiz. Malları şuraya bırakıyorum abi. Hop koçum. Tamam, supply'mizi fullledik. Şimdi muhtemelen bu süreç içerisinde üretim de olmuştur. Çünkü üretim yoktu, satamıyorduk elimizde. Son ürün yoktu yani. Oh, product olmuş gördüğünüz gibi. Supply'mize demin getirdiğimiz supply de eklendi. Şu an kaç? 10.000 dolarımız var abi. Şimdi satarsak 15.000 falan olacak. 15.000 artık mal alabiliriz yani. Çalmamıza gerek kalmadan ürün alabiliriz. Sadece ürünleri teslim etmesi kalacak. Hemen şuradaki dandik laptopuma gidiyorum. Ana, burada kahve bardağı var mıydı lan? Ben demin görmedim. Kettle da varmış. Bak dikkat etmedim. Belki demin de vardı. Login diyorum. Şimdi sell stock diyoruz abi. Normal online'ın hatırlayacağınız gibi bir yakın yer var, bir de uzak yer var. Uzak yere verirseniz iki katı fiyat alıyorsunuz. Tabii ki biz uzak yere yapacağız. Gerek yok yani yakın yere yapmaya. Gördüğünüz gibi çaldık abi malları. Şu an bir seferde çaldığımız maldan 40.000 dolar kazanıyoruz. Tabii şöyle bir durum da var. Geliştirdiğiniz zaman daha hızlı ve daha fazla kazanacaksınız. Kazancınız otomatik olarak artmış olacak. Uzaktaki yeri seçiyorum. Bakalım görevimiz neymiş.
Şöyle kendimi sağ tarafa alayım. Get in the Dodo. Dodo dediği uçak abi. Hemen uçağın yanına gitmek için bir tane araba spawn edeyim. Bu arada fukarayız ama kötü bir araba alalım ya. Hani paramız yok şimdi gidip de lüks arabalarla bu işte yapmayalım yani. Şimdi 9.000 dolar para verdik ya, onun içinde gideceğimiz uçak falan filan da var sanırım. Sermayeye katmış oldu. Bir tane de bu araba varmış gibi düşünelim. Daha sonrasında para kazandıkça, kazancımızı arttırdıkça daha iyi arabalar alabiliriz. Galeri moduyla falan. Kendinize bu şekilde güzel bir roleplay ortamı, oyunu oluşturabilirsiniz. Şu an havaalanına gidiyorum. Teslimat yapacağız. Tabii şu an benim üstümde değil mallar gençler. O uçağa yüklendi mallar. Uçakla teslimat yapacağız. Uçakla teslimat da keyifli iş.
That's dumb luck right there.
Ulan arabaya bir çarptık. Ne hale geldi be. Şimdi online'da olsaydık bu araba gitmişti abi. Havaalanımıza giriyorum. Buradan girmeyeceğim abi. Öbür taraftan gireceğim. Çünkü öbür tarafta bizim alacağımız uçak. Kapılar da bize açılıyor mübarek. Bu adam kimdir nedir diye sorgulamıyorlar. Tabii Franklin tipinde görünce adamlar bunlar çok marjinal bir tip diyorlar. Açalım kapıyı diyorlar. Evet, uçağımız burada. Sermayemiz önemli bir sermaye. Teslimat için gerekli, yakalanmamamız lazım. Mallar uçakta abi şimdi. Deliver the meth to the smuggler boat. Kaçakçının botuna malları teslim et diyor. Dodo bunun için çok iyi. Çünkü muhtemelen evet denizin ortasında gördüğünüz gibi bu Dodo'da suda uçabilen bir uçak. Planör gibi bir şey yani. Biraz yavaş ama olsun. Şu tekerlekleri kapatalım. Kaçakçının botuna doğru gidiyoruz. Teslimatı yapacağız. Biz de kaçakçıyız. Onlar da kaçakçı abi. Biz üretim yapıyoruz. Dur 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 dur. Çok yüksek irtifada uçmayın diyor. Tabii ki uçmayalım. Yani şöyle alt düzeylerde uçacaksın. Muhtemelen hava kontrolörleri, ATC'ler falan bizi görüyor mu ne artık, dikkat etmemiz lazım. Arabada kullanıyorsun, uçakta kullanıyorsun. Oldukça güzel bir mod. Evet, gördüm abilerimizi. Şöyle suya doğru iniş yapacağım. İşaret fişeği sıkıyor. Hop. Lan niye sıkıyorsun bana? Doğruladıktan sonra kalkış yapıyorum. Daha teslimatı yapmadım. Hani doğru gemi mi diye bir kontrol edeyim dedim. Geminin şöyle üstüne geldiğiniz zaman, yaklaştığınızda E tuşuna basıyorsunuz abi. Hop. Gördüğünüz gibi bıraktık. PUBG drop'u gibi düştü. Şimdi uçağımızı geri havaalanına teslim etmemiz gerekiyor. Şöyle sorunsuz bir iniş yapmak istiyorum abi. Dikkat edelim. Bunun da biraz manevrası çok hızlı olduğu için biraz ya sorunlu iniş oldu ama neyse. Tamam, şuraya geliyorum. Sarı noktaya uçağı bıraktık ve paraları cukkaladık. Sold, satıldı. 40 bin dolar cepte, gördüğünüz gibi 10 binde vardı, 50 bin dolarımız oldu. Artık işletmeye gidip paramızla yeni mallar alabiliriz. Bir gideyim bakayım durum neymiş. Yeni mal çekelim. Ondan sonra kuruluma geçeriz gençler. Zaten gördüğünüz gibi anlatılacak bir şey yok abi. Kullanımı oldukça pratik. Supply var, product yok. Teslimat yapabileceğimiz bir hazır mal yok elimizde. Şimdi resupply diyorum. Artık paramız olduğu için buy supply isteyebiliyorum. Confirm dedim. Direkt 15 bin dolar gitti.
Oo, helikopter geliyormuş. Bak bak bak, helikoptere şöyle bir işaret fişeği atıyorum. Bak bu olayı bilmiyordum ben. Aa, polis geldi. Tamam abi, yerimizi gösterdik işaret fişeğiyle. Polis gelirse de artık indirmemiz gerekecek. Ulan bütün yerimizi belli ettik ha. Beni bulmayın, beni bulmayın. Gözünüzü seveyim. Dur. Şöyle pusayım abi ben. Heh. Helikopter geliyor sanırım. Aynen, yaklaştıkça yaklaşıyor. Buraya bir yere inecek. Şu tarafa geçiyorum. Lan gördü, nereden gördün ya? Mal da geldi abi. Ne yapacağız? Polislerle artık çatışmamız gerekiyor. O işaret fişeğini görmeseler de iyiydi. Ben sanıyorum ki direkt oyundaki gibi direkt gelecek. Bak burada öyle bir özel ayar yapmışlar. Malı buraya bırak eleman. Hop aldık. Lan 3 yıldız olduk. Lose the cops diyor. Şimdi bir de polislerden kurtul. Tamam, polislerden kurtulduk. Oğlum bu teslimat işi iyiymiş ha. Keyifliymiş. Tam teslimatı yaptık.
Hey, what's up, homie?
Hey, what's up homie? Tabii hileyle kapatınca bunlar da şaşırıyor. İçeri girelim bakalım bir.
You ain't nothing but a
Abi bir şey yok ya, burası bizim şey öyle. Normal bir yer. Bir de bakıyor adam böyle ha. Oo, sapli de geldi. Deminki üretim de olmuş. Artık satabiliyoruz ama pat diye satmaya mantıksız. Biraz biriktirip satmak daha iyi. Tek seferde. Tekrardan resupply diyeyim bakayım. Yine aynı şekilde mi? Bu sefer polislere takılmadan, elindeki işaret fişeğini ateşlemeden bekleyeceğim. Ha, polisler direkt geldi bu sefer. Anladım. Elimizdeki işaret fişeğini farklı yere çekeceğiz. Olabilir mi öyle bir şey? Şöyle biraz uzağa deneyeyim. Bakayım sapliği dediğim gibi oraya bırakacak mı? Şöyle sıkayım. Tamam, iyiymiş bak bu olay. Senin işaret fişeğini attığın yere getiriyor sapliği. Tamam. Bunu öğrenmiş olduk. Şimdi kuruluma geçelim gençler. Daha fazla olaya girmeye gerek yok. Zaten gördünüz nasıl bir şey olduğunu. Geliştirmeleri falan da artık yaparsınız paranız oldukça. Gördüğünüz gibi 20.000 dolar paramız kaldı. Para kasarsınız, eğlenirsiniz. Gayet keyifli ve çeşitli bir mod. Tek düze bir mod değil dediğim gibi. Şimdi kuruluma geçelim. Kurulum zaten oldukça basit olacak. Geç. Dostlar, açıklamada vereceğim linkten bu dosyayı indireceksiniz. Bir de reklamlı bir link koydum. Ekstradan destek olmak isteyen dostlarımız olursa orada indirebilirler. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Açtığımız zaman içinde kaçakçılık modu TF dosyası var. Açıyoruz bunu da. Ve içindeki bütün dosyaları oyunumuzun kurulu olduğu yere kopyalıyoruz. İçerisinde Open All Interiors modu da var. Bütün binaları açma modu da var. Çünkü modun çalışabilmesi için, o gittiğimiz yerin gelebilmesi için bu modun yüklü olması gerekiyordu. Bunların hepsini oyunumuzun kurulu olduğu yere, yani buraya, Exe'nin olduğu yere atıyoruz. Bu kadar basit. Oyuna artık girdiğimizde orada simge gelecektir ve gidip 900.000 dolara bayılıyorsunuz. İşletmeyi kurup üretim yapmaya başlıyorsunuz. Dostlar, umarım mod ve video hoşunuza gitmiştir. Bir like atarsanız çok çok memnun olurum. Sorularınız olursa yine de aşağıya yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.